Gaziantep'linin yapamayacağı hiçbir şey yok. Yani Antepli'ye siz imkan tanıdığınız müddetçe her şeyi yapar.
Çoğu fuarlara Gaziantep'lerin girmesi yasak biliyorsunuz.
Girmesi yasak. Bunları hepimiz biliyoruz.
Evet.
Yeter ki bir kere görsün. Hele inşaatta. İnşaat kalitesi olarak Türkiye'deki en kaliteli illerden bir tanesi Gaziantep.
yüz seksen bir kalem varmış başkanım yani.
Standardı, standardı da çok yüksek.
Evet.
Şimdi rezidans yapabilmek isteyen bir yatırımcı varsa bunu gayet rahat yapabilir. Bizim buna bir engel koymamız söz konusu değildir. Ancak hile-i şerriye yaparak rezidans yapma imkanını biz çanak tutmayız. Açık net. Bizim tavrımız bu konuda ortada. Eğer rezidans yapacaksa rezidans projesini getirir. Rezidans olabilecek bir parsel ise bu olur. Aksi takdirde normal şartlarda Gaziantep'te A üç parsel veya A beş parselin altına aslında dükkan yapılmaz. Çünkü o konuttur. Konutun altında ticaret olmaz.
Ama yıllardır bu böyle gelmiş.
Ama böyle gelmiş böyle gider diye diye biz bu noktaya getirdik.
Artık gitmeyecek diyorsunuz.
İşte o zaman garaj tapulu dükkan meselesi geldi mi aynı mesele olacak.
Dünyada hiçbir yerde yok değil mi başkanım?
Hiçbir yerde olmayan Antep'te. İşte Antepli her şeyin en iyisini yapar. Burada da farklı bir çözüm ortaya koymuş. Ancak başta bir şey söyledim. Biz hakkaniyetle hükmetmek zorundayız. Siz kurallara uymuşsunuz, garaj yapmışsınız. Ben kurallara uymamışım, garajı dükkan yapmışım. Sizinkinin aylık getirisi elli lira, benimkinin aylık getirisi beş milyar lira.
beş bin lira. Evet.
Nerede hakkaniyet? Siz de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşısınız, ben de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıyım.
Aynı parselde yer alıyoruz. Aynı şeyde.
Eşit şartlardasınız.
Evet.
Böyle bir hak yok. İdarenin herkese eşit mesafede durma zorunluluğu vardır. Ve koymuş olunan kurallar herkes için geçerlidir. Bu zengin için, fakir için, uzun boylusu, kısa boylusu için, malı olan olmayan için, huzurda olmayan hakkını dahi bizim savunma zorunluluğumuz var. Ancak bir A iki parsele getirip ikisini birleştirip bunun içerisinde residence yapacağım derseniz böyle residence olmaz.
Yasal olması bunun.
Böyle bir şey olmaz. İstanbul'da da böyle bir şey yoktur. Residence yapıyorsanız ticari bir parseliniz vardır. Bu ticari parsel otel olarak da planlanabilir. Siz bunu residence olarak planlamak istiyorsanız planlayabilirsiniz. Ancak konutların arasında getirip otel tarzı çalıştıracak bir residence yapıyorsanız olmaz. Yine aynı soruyu size sorayım. Bir parselde siz oturuyorsunuz, bir parselde ben oturuyorum. Ortada da boş bir yer var.
Evet.
Parsel sizin mülkünüz. Bu da benim mülküm. Buradaki boş olana da daha sonra hatırlı birisi geldi. Bizimkinde sekizer daire var. Bu ortadakine residence adı altında yaptı.
kırk daire yaptı.
kırk daire yaptı.
Evet.
Şimdi bunun getirisi senin getirinin on katı.
Evet.
E nerede kaldı bu adalet?
Yok böyle bir şey. Ve bu hat üzerinde hepsi konut ise konut formatında çalışması lazım.
Ticari arsa bulursa o arsaya müracaatını yapar.
Ticari arsası varsa benim zaten, bakın biz keyfe keder hiçbir uygulama yapmayız. Ama kanunlar çerçevesinde iş yapma zorunluluğumuz var. Şayet zaten ben keyfe keder bir uygulamaya girecek olsam belediye olarak, idare olarak vatandaş haklı olarak bir üst merciye gidip beni şikayet etse istediği hakkı alır. Demek ki belediye başkanı burada inisiyatifi işte bundan yana kullanmıyor. Hayır. Hukuki prosedür çerçevesinde biz vatandaşımızdan yana tavır koymaktan yanayız. Ama dediğim gibi bunun herkese eşit olması lazım. Ben sizi tanıyorsam size farklı, tanımadığım adama farklı bir uygulama yapamam. Göreve geldiğimiz andan itibaren bütün en alt kademesinden en üst kademesine belediyemizdeki yönetim anlayışı bu. Görev süremizin sonuna kadar, son gününe kadar da aynı yönetim anlayışıyla devam edeceğiz. Ha ne olur? Bunun sonunda ya işte başkan siyasisin, sen burada şunu şöyle yapman lazım. Hayır. Bizim arkamızdan kötü söz söyletecek durumumuz söz konusu değil. Yapmış olduğumuz işin hesabını verebilecek şekilde iş yapmamız lazım ve hakkaniyette hükmetmemiz lazım. Ondan dolayı gelen bir yatırımcı Gaziantep'te rezidans yapmak istiyorsa hatta ve hatta gelsin, bunun en uygun nerede olabileceğini, eğer o bölgede belediye mülkü varsa belediye mülkünü açık ihaleyle satarız. Şahıs mülkü varsa bak burada bir şahsın, Levent Bey'in bir arsası var. Burada siz bunu yaparsanız şehre bir artı değer elde ettirirsiniz diye bunu da rahatlıkla söyleriz. Ama olmayacak bir işi hatıra binaen yapmaya çalışırsak biz bunu yapmayız.
Evet.